Merhaba arkadaşlar. Hatice'nin Mutfağı ve Lezzetli Ellerine hoş geldiniz. Arkadaşlar valla nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben hastayım valla, ben hiç iyi değilim. Gribi bir türlü atlatamadım. Çocuklarım sırayla hastalandı. Ben hastalandım. Allah'ım herkese sağlık sıhhat versin. Hepimize şifa versin inşallah. Herkese inşallah, bizlere de. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hayat çok zor, şartlar çok zor. Yani bu devirde geçinmek çok zor. Ama tabii ki bir şekilde üstesinde gelmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ben bugün sizlere gözleme tarifi vereceğim. Ben hazır yufkadan yapacağım. Daha sonra el açması da yapacağım, göreceksiniz. Ama şimdi yufkayla yapacağım gözlemeyi. Şimdi burada peynirimiz var. Ben bunu isterseniz siz lor da kullanabilirsiniz. Ben bunu yapmıştım, hazırlamıştım. Peynirim vardı, daha önce dolaba koymuştum. Buzluktaydı, çıkardım. Bunu içine isterseniz kaşar peyniri de ilave edersiniz. Maydanoz da siz bilirsiniz hani. Damak tadınıza göre. Burada da patateslerim var. Ben soydum, doğradım, haşladım bunu. Ondan sonra güzel şimdi ezeceğim bu patateslerimi. Burada da soğanımız var. Bu şekil. Bunu böyle biraz da tereyağı ilave edeceğim ben buna. Şimdi ben tam uzun anlatmak istemedim. Böyle kısa kısa şekilde. Zaten bütün hanımlarımız çok şükür marifetli, becerikli. Kendileri yapabilirler detaylı olarak. Kısa anlatmak istedim ben. Şimdi arkadaşlar ben patatesimin içine biraz karabiber, biraz pul biber, ya bir tatlı kaşığı yeterli geliyor. Tuzunu zaten ilave etmiştim. Ben tuzunu attım suyun içinde, güzel patateslerimi soydum, doğradım ve haşladım. Biraz da kimyonumuzu, azıcık da süt ilave edeceğim ben ona. Şöyle yarım çay bardağı kadar süt de ilave ediyorum. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde ezeceğim. Çünkü süt yumuşaklık veriyor, lezzetli oluyor. Ondan dolayı ezeceğimizden güzel bir şekilde ezeceğiz biz bunu şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın soğanımızı piyaz şeklinde doğradım, kavurdum. Sıvı yağla tereyağını karıştırdım. Şimdi bir kısmını az bir şekilde buraya ilave edeceğiz. Buraya fazla gerekmiyordu ama buraya çok güzel oluyor bunu. Bu şekilde ilave edip güzel bir şekilde bunları karıştıracağız.
Ben bunu hep yapıyorum çoluk çocuğuma. Ondan sonra komşularıma, misafirlerime. Güzel oluyor bu. Siz de yapın. Bu arada arkadaşlar kaşığım vallahi eskimiş. Ne yapayım? Yeni kaşık almam lazım. Şimdi bunu da tekrar çok ezmeden, hırpalamadan soğanları bu şekilde yeterli geliyor. Şimdi arkadaşlar ben iç malzemelerimi bu şekilde hazırladım. Burada ve burada patatesim, peynirim. Burada da demir döküm tavam var. Şimdi ben bu demir döküm tavayı koydum ocağıma. Şimdi bu güzel bir şekilde ısınacak. Burada da yufkamızı açıyoruz. Hepsini üst üste koyuyoruz. Burada arkadaşlar 7 tane yufkamız var. Yani peynirimiz de 500 gram, 500 gram lor peyniri veyahut da beyaz peyniri olacak. Beyaz peynir olacak. Patatesimiz de 1 kilo, 1,5 kilo da olsa olur. Şimdi ben çok fazla yapıyorum. Benim çocuklarım, biz kalabalık olduğumuz için yani fazla fazla yaptığım için belki tam hani 5 tane yufkadan da yapan var. 10 tane yufkadan da yapan var. Ama benim yufkam 7 tane. Şöyle seriyorum ben bunları hep tek tek. Evet arkadaşlar. Bu şekilde seriyorum. Şimdi bu kolay bir tarif arkadaşlar. Yani 2 dakikada hemen yapabileceğiniz bir tarif. Şimdi arkadaşlar ben bunu katlıyorum ikiye. Gördüğünüz gibi. Buna peynirimizi, soğanlı peynirimizi. Benim yerim dar olduğu için fazla rahat hareket edemiyorum. Fazla hareket edemiyorum. Onun için kusura bakmayın. Şimdi bunu bu şekilde katlayacağız. Bunu yağımızı sürüyoruz. Siz suyla da ıslatabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi ben bunun altını şimdi bu şekil Yağlıyorum. Ve onu evet arkadaşlar, ilk böreğimizi attık ama siz biraz daha dikkat edin, aralarında dökülmesin. Ben böyle yapıyorum. Aslında normal böyle bu şekil açılıp da üzerine katlanması gerekiyor. Ama ben böyle yapıyorum. İki tarafı da kalın olunca hem daha lezzetli hem daha güzel oluyor. Şimdi bakın bir kez daha gösteriyorum size bunu. Şimdi bunu bu şekil katlıyorsunuz. Şurayı yağlayın. Bakın şurayı da yağlayabilirsiniz kapanması için. Bu şekil olacak. Zarf şeklinde olacak. Katlayın böyle. İki tarafı da kalın oluyor. Daha güzel oluyor. Şimdi biz bunu çevirelim. Bakın çok güzel kızaracak şimdi. Şimdi arkadaşlar ikinci gözlememizi de yaptık. Şimdi ilkini güzel gördüğünüz gibi kızardı. Gördüğünüz gibi kızardı. Bunu çıkarıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ve tekrar altı yağlıyoruz tavamızı. Gözlememizi onu da ilave edip pişiriyoruz. Şimdi patateslimizi yapıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde katlayacaksınız. Bunu bu tarafta aynı şekilde olacak. Şimdi patatesimizi, biraz patates zor dağılıyor ama siz kaşık yardımıyla yapabilirsiniz. Elinizden yapabilirsiniz nasıl isterseniz. Sizin kolayınıza nasıl gidiyorsa öyle yapabilirsiniz. Patatesli çocuklar çok sever. Daha doğrusu benim çocuklarım patatesliyi çok seviyor. Ben de peynirli seviyorum. Patatesli peynirli seviyorum. Şimdi bunu katlıyoruz. Tekrar dediğim gibi yağlıyoruz bu şekil. Tekrar bu taraftan da katlıyoruz. Zarf gibi olacak şekilde. Şimdi evet arkadaşlar bu da hazır. Şimdi bu piştikten sonra bakın arkadaşlar, demir döküm tavada çok güzel oluyor. İnanın bana çok lezzetli gözlememiz oluyor.
Şöyle pişirelim bir güzel. Sevgili arkadaşlar, şimdi ben yorumlar geliyor. Bazen okuyorum. Çok tatsız şeyler yorum yapıyorlar. Yani tatsız şekilde yorum yapıyorlar. Onun için lütfen yorum yaparken üslubumuzu bozmayalım. Güzel bir şekilde. Ondan sonra yorumlarımızı yapalım. Beğenir, beğenmez. Bir şey diyemem ona. Ama kötü yorumlar yapmayalım lütfen. Rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bu da patatesli olanı. Şimdi pardon, bu peynirli olanı, bu da patatesli olanı şimdi atıyorum. Şimdi bu da pişsin. Bazen işte yaşlılıktan dolayı unutuyoruz arkadaşlar, ne yapalım? Yapabilecek bir şey yok. Şimdi patatesimizi attık. Şimdi tekrar bir patatesli daha size göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar, yine aynı şekilde patatesli. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar tam detaylı olarak hani işte soymadım, şey etmedim, oraya girmedim fazla. Hani ben böyle kestirmeden verdim tarifi. Ama siz kendinize, kafanıza göre yavaş yavaş yapabilirsiniz. Ondan sonra vallahi arkadaşlar ben çok yorgunum ya. Hiç ne tadım var ne tuzum var. Bizim komşumuz biraz rahatsız, ona da canım sıkılıyor. Leyla arkadaşımız, komşumuz. Çok seviyorum kendisini, o da biraz rahatsız. Allah'ım şifalar versin bütün hastalara. Bütün hastanede olanlara inşallah, hepimize, bizlere de inşallah arkadaşlar. Yani Allah'ım şifalar versin. Şimdi arkadaşlar bunu da çevirdik. Daha kızarması lazım. Evet. Arkadaşlar şimdi son gözlememizi de yapıyoruz. Şimdi yağlayalım şöyle üstünü. Son. Şimdi burada yaptığımız gözlemeler gördüğünüz gibi çok güzel. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. İnşallah kolay bir tarif, hemen evde çalışan hanımlar için, ondan sonra çoluk çocuğu olup da yapamayanlar için çok güzel bir tarif. İnanın bana, deneyin. Çok lezzetli. Afiyet bal şeker olsun.